Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü videomuzda yeni bir fon olan Y H B kodlu Yapıkredi Portföy bist yüz dışı şirketler hisse senedi fonunu tanıyacağız. Hisse senedi yoğun fon. Yeni açıldı. Daha bir aylık bir fon. Son fiyatı bir lira yirmi iki kuruş. Günlük getirisi yüzde eksi iki. Pay adedi sekiz yüz altmış milyon elli sekiz bin dört yüz altmış yedi. Dün itibariyle fon toplam değeri bir milyar elli yedi milyon iki yüz kırk bin üç yüz altmış yedi T L. Hisse senedi fonu. Hisse senedi fonu olduğu için Türk hisse senetlerinden müteşekkil. Ee, onun için yüzde on stopaj kesintisi, kesintisi bulunmuyor bu fonlarda. Ne zaman alır, ne zaman satarsanız satın herhangi bir vergi kesintisi bulunmuyor. Yatırımcı sayısı yirmi beş bin altı yüz altmış sekiz kişi yatırım yapmış fona. Dediğimiz gibi bir aylık bir fon. Son bir aylık getirisi yüzde on sekiz. bir liradan açıldı. Eylül ayının başında, Haziran'ın sonu gibi açıldı bir liradan. Şu anda bir lira yirmi iki kuruş. Varlık dağılımında hisse senedi yoğun yüzde seksen sekiz, yüzde seksen dokuza yakını hisse senedi. Yatırım fonları var. Takasbank para piyasası yatırımları var. Şimdi Eylül ayı portföy dağılım raporuna bakalım. Hangi hisseleri almışlar? Hangi hisselerden oluşmuş fon yönetimi neler almış? Hangi bist yüz dışı şirketlerden almış? Onlara bir bakalım, inceleyelim. Evet arkadaşlar, kamu aydınlatma platformu Yapıkredi Portföy bist yüz dışı şirketler hisse senedi fonu Eylül ayı aylık raporuna geldik. Bu raporda arkadaşlar fon yönetiminin hangi hisselere yatırım yaptığı ay sonu itibariyle yayınlanmakta. Hangi hisseden kaç tane aldığı, kaç lira tuttuğu, hangi yatırım fonlarına yatırım yaptığı gibi aylık raporu sunuluyor ay sonu itibariyle. Çoğu fonda bunlar var, serbest fonlar hariç. Bunları kendiniz de bakabilirsiniz kamu aydınlatma platformundan. Şimdi ay, Eylül ayı sonu itibariyle yedi yüz on beş milyon civarındaymış. Biraz önce bir milyarı aştığı gözüktü fonun değerinin.
Eylül ayı itibariyle sonu itibariyle bir lira on dokuz kuruş. Açılışı bir lira görüyorsunuz. yüzde on dokuz bir artış söz konusu. yüzde sekseni, yüzde seksen nokta kırk yedisi hisse senedi, yüzde on dört on beşe yakını Takasbank para piyasası, yüzde beşi yatırım fonu katılma paylarından oluşmuş Eylül ayı sonu itibariyle. Şimdi hisselere bakalım. Ne kadar alındığı ve rayiç değerleri gözüküyor. Avivasa emeklilikten üç yüz seksen beş bin adet alınmış. Değeri yirmi yedi milyon dokuz yüz otuz bir bin yedi yüz elli T L'ymiş. Aksigorta'dan dört milyon dört yüz otuz iki bin altı yüz altmış altı adet alınmış. Değeri otuz dört milyon beş yüz yetmiş dört bin yedi yüz doksan dört T L'ymiş. Aksa Enerji'den sekiz yüz bin adet alınmış. Değeri otuz iki milyon dokuz yüz on iki bin T L'ymiş. Aygaz'dan üç yüz seksen üç bin beş yüz adet alınmış. Değeri altmış iki milyon küsuratı var. Aztek Teknoloji'den yüz doksan altı bin altı yüz on beş adet alınmış. Değeri on altı buçuk milyon T L. Bizim toptan satıştan üç yüz kırk bin altı yüz dört adet alınmış. Değeri on altı milyon altı yüz bin T L. Boğaziçi Beton Sanayi'den altı yüz bin adet alınmış. Değeri yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş iki T L. yirmi sekiz milyon sekiz yüz yetmiş iki bin T L. Çelebi Hava Servisi'nden otuz beş bin üç yüz altı adet alınmış. Değeri üç yüz, e, değeri otuz üç milyon yüz seksen yedi bin adet bin T L. Credit West Factoring'den iki, iki milyon beş yüz seksen beş bin sekiz yüz doksan bir adet alınmış. Değeri on sekiz milyon T L. Deva Holding'den iki yüz beş, iki yüz yedi milyon, iki yüz yedi bin beş yüz adet alınmış. Değeri on sekiz milyon yüz seksen yedi bin T L. Göltaş Çimento'dan yedi bin beş yüz adet alınmış. Gürsel Turizm'den iki yüz yetmiş bir bin yedi yüz adet alınmış. Değeri on beş milyon dört yüz bin T L. Hatsan Gemi'den bin adet alınmış. Yeni halka arzlardan Hatsan Gemi. İndeks Bilgisayar'dan altı yüz kırk bin adet alınmış. Info Yatırım bir milyon beş yüz altmış bir bin beş yüz seksen altı adet alınmış.
Koçar Çelik dokuz yüz iki bin beş yüz adet. Koleksiyon Mobilya dört milyon dört yüz altmış, dört yüz altmış dokuz bin sekiz yüz seksen adet. Kardemir Ağı altı yüz beş bin adet. Lider Factoring iki milyon yüz altmış bin adet. M L P Sağlık Hizmetleri yüz doksan dokuz bin adet. Nuh Çimento'dan kırk dört bin adet alınmış. Değeri on beş milyon yedi yüz elli iki bin. Özak Gayrimenkul'den üç milyon iki yüz doksan bin yedi yüz altmış iki adet alınmış. Özerden Plastik beş yüz yirmi beş bin adet alınmış. Değeri yirmi milyon dört yüz altmış dört bin beş yüz T L. Sun Tekstil'den seksen bir bin dokuz yüz elli bir adet alınmış. Değeri beş milyon sekiz yüz bin T L. Suven Tekstil'den bir milyon iki yüz doksan yedi bin kırk dört adet alınmış. Europap Tezol Kağıt'tan bir milyon dört yüz doksan bin adet alınmış. Değeri otuz iki milyon altı yüz bin T L. Torunlar Gayrimenkul'den dokuz yüz bin adet alınmış. Vakko Tekstil yüz altmış dokuz bin yedi yüz yirmi sekiz adet alınmış. Yunsa'dan iki yüz on sekiz bin on dokuz adet alınmış. Değeri on sekiz milyon beş yüz otuz bir bin T L. Hisselerin portföydeki değeri altı yüz yetmiş bin yedi yüz kırk altı bin altı yüz yetmiş milyon yedi yüz kırk altı bin üç yüz doksan altı doksan T L tutuyor. Evet, yatırım fonları var. Yapı Kredi'nin para piyasası serbest fonları varmış. Onlar da yaklaşık yüz on altı milyon iki yüz altı, iki yüz dört bin dokuz yüz otuz bir T L tutuyor. Arkadaşlar, Yapı Kredi BIST yüz dışı şirketler fonundaki hisseleri gördük. Değerlerine baktık. Adetlerini gördük. Bazılarından ne kadar çok alındığı gözüküyor. Aygaz'dan en çok Aygaz alınmış altmış iki milyon T L'lik. Arkadaşlar, bugünkü fonumuz Yapı Kredi Portföy'den BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonuydu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, iyi günler.